Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Türkiye artık küresel dengeye sahip bir aşamaya geçti. Libya Ulusal Birlik Hükümeti'nin Ekonomi Bakanı Selame El-Guveyl, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, halihazırda iki ülkeyi ekonomik entegrasyonun bir araya getirdiğini, Libya'nın yeniden inşa sürecinde pek çok hizmete ve teknolojiye ihtiyaç duyduğunu, Türkiye'nin de bunun için gerekli deneyime ve bilimsel birikime sahip olduğunu ifade etti. Libya devriminden seneler önce Türkiye'nin Libya'da ekonomik açıdan aktif olduğunu, kazan kazan ilkesini hayata geçirdiğini hatırlatan Guveyl, bölgenin istikrarında iki ülkenin büyük bir rol oynayabileceğini kaydetti. Türkiye-Libya ilişkilerinin eğitim, ticaret, ekonomi, hizmet sektörü, sağlık, altyapı, yol, enerji ve diğer alanlarda sıcak bir dönem yaşadığını aktaran Libya Ekonomi Bakanı Guveyl, Türkiye sanayisinin pazara ihtiyaç duyduğunu, Libya'nın ise Afrika'nın birçok ülkesine açılan bir sınır kapısı niteliğini taşıyan stratejik coğrafyada bulunduğunu, dolayısıyla Türkiye-Libya işbirliğinin artabileceğinin altını çizdi. Kuzey ve Güney Akdeniz ülkeleri arasındaki ekonomik entegrasyona işaret eden Guveyl, Güney Akdeniz ülkelerinin coğrafi konumu, tüketim kültürü ve Türk malı ihtiyacının yanı sıra zenginliğe, doğal kaynaklara ve petrol sahalarına da sahip olduğuna dikkati çekerek şöyle devam etti: Libya, Türk tecrübesini aktarmak ve Türkiye'nin sahip olduğu deneyime fırsat sağlamak için çaba sarf ediyor. Karşılıklı fayda için çok fazla değerimiz, bilgimiz ve kaynağımız var. Libya-Türkiye ilişkilerini önemsememizi sağlayan ortak tarihi ve dini değerlere sahibiz. Libya'yı altyapısı, gelişimi ve dünyadaki aktif rolü açısından Türkiye düzeyinde görmeyi arzuluyoruz. Türkiye artık etkin ve seçkin bir ülke ve küresel olarak da gerçek bir dengeye sahip bir aşamaya geçti. Türkiye'nin bölge ülkeleri arasındaki rolüne değinen Guveyl, bugün Türkiye, ülkeler arasında stratejik bir arabulucu rolü oynuyor. Bu pozisyonu destekliyoruz, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.